Arkadaşlar bugün Meryem'le spor parkındayız. Spor nasıl yapılır? Meryem bize onu gösterecek. Meryem şura.
Arkadaşlar
İlk önce hangi aletten başlıyoruz anneciğim?
bu.
Evet, bu aletten başlıyoruz.
Aslında bu böyle kullanması gerekiyor ama biz böyle kullanıyoruz.
Kız ne yapıyorsun? Yavaş yapman lazım. Bacakların ayrılır ikiye.
Arkadaşlar aslında bu böyle olurken ben böyle kullanmayı tercih ediyorum.
Meryem bir dakika, bu alet de beli inceltiyor değil mi? Nasıl kullanılıyor? Bir daha göster bakayım.
Aslında böyle kullanılıyor.
Evet, bakın bel inceltme aletini Meryem böyle kullanıyor. Ama Meryem <laughs> normal insanlar öyle kullanıyor. Meryem ise dönerek kullanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında bu alet böyle kullanırken ben böyle kullanmayı tercih ediyorum.
Evet. Sen sağa sola sallanmayı mı tercih ediyorsun?
Evet.
Ama bu sefer yalnız spor yaparak bir yerini inceltirsin.
Arkadaşlar aslında bu böyle bir şeyken ben böyle kullanmayı tercih ediyorum.
Bana bak, bana bana. İki elinle dönder bakayım, yapabilecek misin? Meryem beynini kullanamıyor. Normalde o ikisi kullanılıyor, biliyor musun?
Arkadaşlar aslında bunu böyle yapmak ama yanıyorum.
Yap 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 bakayım, yapabilecek misin? <laughs> Çok mu sıcak? <laughs> Evet.
Bu böyle yapılan bir şey ama ben onu
Bence bu nasıl kullanılıyor Meryem bilmiyor arkadaşlar. Ay yavaş düşersin.
kaydırak olarak kullanıyorum.
Evet. Peki bu maymun parmakçıyı kullanabilir misin?
Kullanırım ama yardım eder.
Bak o buradan çıkılıyor. Bak 1, 2, 3.
Oraya kadar gidemem. Önce başlangıç.
Meryem burası senin için çok yüksek. Sen bunu kullanamazsın. Yok sen asla. Kesinlikle sen oraya tutunamazsın. Hadi asıl bakayım yapabilecek misin?
Babamı çağıralım.
Yardıma ihtiyacımız var. Bize yardım eden kimse yok mu? Yokmuş. Tamam gel gel. O zaman şunları başlayalım.
Babamı çağıralım.
Bak bu nasıl kullanılıyor bunu göster.
Hemen sihirle buraya çıkıyorum.
Hayır, sihirli oraya çıkma. Önce şunu nasıl kullandığımıza bakalım.
Lütfen. Lütfen.
Tamam, önce bunu, sonra bunu, sonra onu. Tamam mı?
En son.
Evet. Şimdi bu nasıl kullanılıyor? Spor aletlerini Meryem bize nasıl kullandığını öğretiyor.
Böyle kullanırken ben böyle kullanıyorum.
<laughs> Meryem bir daha yap bakayım.
Bak
Gerçekten.
aslında bu böyle kullanılıyor. Ben böyle kullanıyorum.
Evet. Neden sen öyle kullanıyorsun mesela?
Bilmiyorum.
<laughs> Gel bunu yap, gel gel. Bak bu bisiklet aleti.
Arkadaşlar.
Bunu bence yapabilirsin.
O ayağım.
Bunu yapabilirsin.
Ben böyle kullanmayı tercih ediyorum ama
Meryem'in ayakları yetişmiyor bize göstermek için. Yetişti arkadaşlar. Görüyor musun? Normalde oturarak kullanılıyor. Meryem ayakta biniyor. Hadi gel buna bakayım nasıl yapacağız. Aa, bu kendi kendine sallanıyor.
bu aslında böyle bir şey. Ama ben böyle kullanmayı tercih ediyorum.
Evet.
Ya Meryem, spor aletleri nasıl kullanılmaz? Bence sen onu gösteriyorsun. Ya da daha eğlenceli nasıl kullanılır? Şurayı da göster bize bakalım.
Arkadaşlar aslında burası.
Oo, çok güzelmiş. Çok ne oldu Meryem? Arkadaşlar ben sana dedim yanlış kullanırsan kendine zarar verirsin diye. Ama sen inanmadın. Şimdi Meryem bize son olan aleti gösterecek.
Hayır, sen var.
Var mı daha? Tamam, maymun parmaklık var. Ama bu nasıl kullanılıyor anlayamadım.
Topumu buraya yaslanın.
Evet. Ay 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 arkadaşlar. <laughs> Meryem kendi nasıl sakatlar videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım Meryem bize <laughs> bu aleti nasıl kullandığını göster. Aa! Yapma yapma, tamam tamam. Bak ne yap biliyor musun?
Maymun parmağı. Arkadaşlar buldum nasıl yapacağımı.
Nasıl kullanacağını buldun mu? Bu böyle mi?
Yo, ben kendim yaptım.
Ya arkadaşlar gördünüz mü? Spor aletiyle nasıl eğlenileni son hali Meryem Şura'da. Meryem Şura güzel miydi?
Evet, şimdi maymun parmağı.
O zaman sihirle asılalım mı?
Evet.
1, 2, 3, uç bakalım.
2, 3.
Aa, tam da asılmıştın sihirle ya. Yapamadın, gördün mü? Bir daha yapmak ister misin?
Evet.
O zaman hadi bir daha.
Oh.
Hadi yetişmeye çalış. Yetiş, ben seni sihirle asayım. 1, 2, 3.
2, 3.
Evet, astım arkadaşlar. Bakalım Meryem kaç saniye kalacak? 10. Ya bir saniye bile kalamadın ya. Hadi ne diyoruz arkadaşlarına?
Arkadaşlar bana da bir eğlence yapalım.
Hayır. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz çok eğlendik.
Gelmedik. Gelmedik.
Siz de eğer eğlendiyseniz bize like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlarım Meryem.
Evet, like atın.